Şaban Bey. İsmail Polat Bey geç kalıyoruz. Teşekkür ederim. Oy birliğiyle kabul edildi.
Bu görevi layık gördüğünüz için divan heyeti olarak hepinize teşekkür ediyoruz. Burada divan kuruluna genel kurul tutanaklarını imzalama yetkisinin verilmesini oylayacağız. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Kurulduğu günden bugüne kadar <clears throat> yönetim olarak birçok güzel faaliyetlere imza attık. Kısacası özetlemek gerekirse Eğitim Birim Başkanı'nın bugüne kadar yapmış olduğu faaliyetler arasında pandemi sürecinde biliyorsunuz okullar kapandı. İhtiyaç sahibi olan birçok çocuklara eğitime katkı sağlamak amaçlı yanılmıyorsam 54 adet tablet dağıtımımız oldu. Kadın Kolları Başkanımızın organize etmiş olduğu ihtiyaç sahibi ve onun haricinde mağdur insanlara yönelik yapmış olduğu birçok faaliyetlerimiz mevcut. Onun haricinde Sanat Birim Başkanımızın bugüne kadar yapmış olduğu etkinliklerden iki tanesini dile getirmek istiyorum. Down sendromlu ve otizmli çocuklarla beraber yapmış olduğumuz eğitim amaçlı ciddi faaliyetlerimiz var. En son olarak yapmış olduğumuz Bu Toprağın Sesleri konser gecemiz var. Türkiye'nin Asya'dan Avrupa'ya, kuzeyden güneyine, doğudan batısına birçok birbirinden değerli sanatçılarımızla beraber yapmış olduğumuz güzel bir konserdi. Bu arada Emin Hanım'ı görüyorum. Emin Hanım'ın okulunda birçok ihtiyaç sahibi çocuklara yönelik yapmış olduğumuz Sosyal İşler Birim Başkanımız Sayın Leyla Gümüş Hanımefendi'nin nezdinde birçok insana kış aylarına denk geldiği için bot ve mont kampanyalarımız oldu ve en son geçtiğimiz kış değil bir önceki kış 7 bölge 7 il ve o illerin kırsal kesimlerinde okuyan çocuklara yönelik yapmış olduğumuz bot ve mont kampanyamız vardı. En son durağımız Amasyalıydı. Bu arada Amasyalılar aramızda çok. Ve orada bir tane ihtiyaç sahibi çocuk Çocuk diyorum, özür dilerim. Genç bir arkadaşımız gitmeden bir hafta kala bizi aradı. Dedi ki benim akülü sandalyeye ihtiyacım var dedi. Sağ olsun derneğimizin yönetiminden birbirinden güzel yürekler bir araya geldik ve o akülü sandalyeyi biz aldık. Birol Alpat Bey, Atilla Bey ile beraber İstanbul'dan yola çıktık ve Amasya'dan 7 kilometre yukarı çıkıp o genç arkadaşımıza akülü sandalyeyi teslim ettik. Bu yaptığımız bütün faaliyetler bir elin nesi var, iki elin sesi var yönetim olarak birbirinden değerli gönül yoldaşlarımızla yaptık bunları. Bundan sonra yapacaklarımızın yaptıklarımız teminatıdır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yönetim Kurulu asil üyeleri Erdoğan Köse, Ergül Yavuz, Atilla Temizkan, İsmet Kulaksız, Nesrin Sekmen, Nazan Temizkan, Osman Civak, Emine Ayan, İlyas Öztürk, Osman Çabaoğlu, Uğur Reçel.
Biz atamızın ve başkanımızın arkasından gidiyoruz.
Evet, Maltepe'de, sadece Maltepe'yi aşmış ama biraz da sınırlarını aşmış o. Maltepe'de haberde imza. Sevgi Hanım'ı davet ediyorum. Işıl Çakmak hanımefendiyi buraya rica ediyorum.
Bu tarafa doğru bakar mısınız?
Evet, şöyle.
Teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biz Haberde İmza TV olarak her sabah hafta içi saat 11'de başlıyoruz. 12'de bitiyor ama hiç 12'de bitmedi değil mi İsmet Bey? Bitmiyor. Ben ısrarla İsmet Kulaksız'ı bekliyorum duaları olsun diye. Olmuyor çünkü onsuz. Leyla Hanımsız da olmuyor. Erdoğan Kösesiz olmuyor. Bu derneğin en güzel yanı ne biliyor musunuz? İsmi. Hayat ver. Ben inanıyorum ki hepiniz hayat veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada haksızlık etmeyelim. Dün de ben bir plaket aldım sağ olsunlar. Ya kamera arkasında niye hiç düşünmüyoruz orada?
Buradayım ben.
Evet. Uğur Bey de her şey. Neyse. Bizim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yeni Gazete İmtiyaz sahibi Sayın İsmail Polat Bey'e. Birol Alpat Bey'i alabilir miyim?
Herkese iyi akşamlar. Biz gazetecilerin kötü bir huyu var. Klavye elimizdeyken çok iyi yazarız ama mikrofon gelince böyle titremeye başlıyoruz. Öncelikle Sayın Erdoğan Köse'ye ve önceki yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Çok iyi çalışmalar yaptılar gerçekten. Biz de bunları haberleştirdik. Bundan sonra da iyi çalışmalar olacağına inanıyorum. İnşallah Erdoğan Başkan amacına ulaşır. HAYATVER Derneği vakıf olur ve vakıf olarak hayat vermeye, Sevginin dediği gibi vakıf olarak hayat vermeye devam eder. Herkese çok teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeklerinizin, katkılarınız çok büyük. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Başkanım, size de bu dönem için hayırlı olsun. Çok güzel işler yapmışsınız. İnşallah daha güzel işlere imza atacağız hep birlikte.
Herkesin ayağına sağlık. Tabii bugüne kadar göstermiş olduğunuz maddi manevi destekler için de hepinizin hem eline koluna sağlık hem cebine sağlık. İnşallah güzel bağışlarla daha geniş insanlara, geniş kitlelere, ihtiyaç sahiplerine ulaşırız. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Yeni yönetimimiz hayırlı olsun. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Oylarınızda yine sizinle beraberim. En güzel projeleri hep beraber imza atacağız. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, derneğimizin en genç üyesi ve yol arkadaşımız.